Uyuşuğum yani böyle. Niye 7 kişi var takımda demişler Salih'cim. Salih'e hızlı soru cevap da yapabiliriz bu arada. Anlamadığınız ne varsa.
Benim zaten hayalim de bu 7 kişilik kadro. Böylelikle bazı maplerde, bazı komplarda daha rahat flex olabileceğiz. Örnek veriyorum, bir map'te Skye oynamamız gerekiyor. Ama normalde main Skye oyuncumuz o map'te sallıyorum Brimstone oynaması gerekiyor. Orada ikinci main'i Skye olan arkadaşımız oyuna dahil olacak. Bazı o konular bende kalsın. Ben yapacağım yani elimden gelen her şeyi.
Tamam, gizli taktikleri var, söylemek istemiyorum o zaman.
O taraf benim. Evet, yani o benim yoğuracağım bir hamur. Orayı bana bırakın. Ama güzel, her şey güzel olacak.
Evet.
Göreceğiz, bakacağız bakalım.
Ne kadar süre düşünüyorsunuz demiş. Kesinlikle hiç kısa vadeli hiçbir şey düşünmüyoruz. Yani 4 yıllık bütçemiz falan hazır, öyle söyleyeyim size arkadaşlar. Artık buraya UnLost adını yazdık. Cantu kurdu bu işi dendi. Dolayısıyla çekilmek de olmaz. Büyüterek, başarıyla geliştirerek, diğer oyunlarda da takımlar açarak, şampiyon olarak bu işi ilerletmeye çalışacağız.